Merhaba balıkçı dostlar, avcı dostlar. Biz Okyanus PetShop olarak bugün sizlere kısa bir açılış videosu çekmek istedik. Bu da Temu'dan aldığımız balık malzemelerini çekmek istedik arkadaşlar. Ben daha evvel paketi açtım. İçindeki malzemenin tam olup olmadığını anlamak için açtım ve ürünler tam geldi. Şimdi de kalitesi için bakacağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten Temu'dan malzeme alınır mı alınmaz mı onu göreceğiz. En baş şöyle. Arkadaşlar ilk etapta biz çok fazla sipariş vermek istemedik. 5 parça bir sipariş verdik. Tek tek göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir pense, balıkçı pensesi. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar biraz küçük geldi gözüme orada gözükenden ama pense işlev olarak ve gerçekten kalite olarak gerçekten çok güzel. Her balıkçının arkadaşlar elinde olması gerekenler. Bakın bizde burada arkada normal makaslarımız falan var ama bunlar kesmesiyle, yukarıda kanca açmasıyla güzel bir pense. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Gerçekten ürünler kaliteli. Kaliteli arkadaşlar. İkinci ürünümüzü böyle, bunlar parça parça gerçi ama evet arkadaşlar bunlar da ısmarladığımız swinger'lar. Şöyle tek tek geldi arkadaşlar swinger'lar. Yani 4 parça halinde 4 renk olması lazım. Evet, sarısı böyle 4 parça halinde, 4 renk halinde geldi. Bunları arkadaşlar ben büyük ihtimalle kendi şöyle göstereyim. Ben kendi balık avlarımda kullanacağım büyük ihtimal bunları. Bunlar da böyle arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi geldi ve bunları böyle kaldıralım. Şöyle kaldıralım arkadaşlar. Bir diğer ürünümüze geçelim. Evet sevgili dostlar. Şöyle 500 adet 500 adet arkadaşlar İğne söylemiştim. Halkalı iğneler. Onlar geldiler. Bakın şurada da kalite kontrolünü yapalım. Çok güzel. Evet sevgili dostlar, çok güzel paketlemeleri var. Ona gerçekten hayran kaldım diyebilirim. Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar bakın. Size elimde göstereceğim. En büyüğünden en küçüğüne. Şöyle görün. Şöyle parmak koyayım arkadaşlar. Sinek oltaya kadar hepsi var. Hepsi de bunlar arkadaşlar. Hepsi. Bakın. Bunların hepsi arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar teflon kaplı çapraz iğneler. Bakın şöyle göstereyim. Görün. Çapraz iğneler. Gayet güzel. Gayet kalitesi iyi. Arkadaşlar bunlar kendi bizim, yani bu sistemi, bu kullandığımız sistemde pop-up'ta veya boilie sisteminde kullanacağımız iğneler bunlar bizim. Zaten bunlara yakın iğneler kullanıyorum. Gayet şık ve kaliteli ürünler gözüküyor arkadaşlar. Şimdi gelelim son iki ürünümüze. Evet sevgili dostlar, şöyle alarmlar aldık arkadaşlar. JC Fun'un alarmlarını aldık. Bakın burada göstermiş. Şöyle göstereyim size. Güzel. Arkadaşlar bunun şeyi de güzel. Biz bunun bir tek kutusunu almadık. Taşıma kutusunu, yani zarar görmesin diye bunları da söyleriz artık. Evet, burada takma yeri, burada ışıkları, alarmları. Anladığım kadarıyla arkadaşlar pilli, büyük kare pilli. Diğerleri de böyle arkadaşlar. Yani biz bunları kendimiz kullanacağız. Gayet güzel ürünler.
Şöyle bırakayım. Arkadaşlar şöyle görün. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biz tabii ki balıkçılar olarak, yani balıkçılığa gönül vermiş insanlar, avcı, balık avcılığına gönül vermiş insanlar olarak da biz bunları kullanmak istiyoruz ve burada da kullanıyoruz. Ama arkadaşlar yalan yok. Çok cüzi paralara %60 vergisiyle bile Türkiye'deki arkadaşlar bakın bunların bir tanesi %60 vergisiyle, bunların fiyatlarını size daha sonra videoya yazarım. Bunların fiyatlarını arkadaşlar göreceksiniz. Türkiye'de satılanlarla arasında 5 kat fark var arkadaşlar. %60 vergisiyle dahil 5 kat fark var. Türkiye'de 5 katı fazlaya satılıyor arkadaşlar. %60 vergisi de dahil. Ve gayet kaliteli ürünler arkadaşlar. Temu'dan bundan sonra alışveriş yapar mıyım? Yapmaz mıyım? Böyle kaliteli gelirse yaparım arkadaşlar. İğneler çok hoşuma gitti. Swinger'lar Hiris'inin arkadaşlar. Güzel. Swinger'lar biliyorsunuz bunların altlarına bağlanıyor. Ağzından da ortadan, yani bu aradan, cihazın arasından gelen de şuraya geçiriliyor ve alarm sistemi olarak kullanılıyor. Tabii ki bunların pilleri eksik arkadaşlar. Pillerini göndermiyorlar. Pilsiz geliyor ama çok hoşuma gitti arkadaşlar. Verdiğim paraya değdi. Bundan sonra Temu'dan alışveriş yaparım. Arkadaşlar bu reklam değil. Bunu sakın unutmayın. Bu reklam olarak çekmiyoruz bunu. Bundan sonra Temu'dan alışveriş yapar mıyım? Yaparım. Gayet kaliteli ürünler geldi. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de bu alarmların fiyatları arkadaşlar 5 katı. 5 katı. Evet sevgili dostlar. Okyanus PetShop Balıkçı Kartal olarak size böyle bir Temu'dan açılış videosu çekelim dedik. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama çok fazla da uzatmak istemiyorum. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Uzatıp can sıkmak istemiyorum ama gerçekten arkadaşlar ürünler gerçekten kaliteli. Kutunun içinde ayrı ayrı olmaları, kaliteleri pırıl pırıl parlıyor, halkalarının düzgün oluşu ve Yani en küçük numaradan, yani bizim tabirimizle öyle söyleyeyim, sinek oltadan üstünde yazdığı gibi de işte 2 numaradan 13 numaraya kadar falan. Onlar öyle adlandırıyorlar. Bizde de bunların tabi numaraları var. Evet sevgili dostlar. Evet balıkçı dostlar, biz yine balık avlarında da sizlerle beraber olacağız. Başka avlarda da sizlerle beraber olacağız. Bundan sonra Okyanus PetShop Balıkçı Kartal kanalında, Balıkçı Kartal YouTube kanalında sizlerle böyle videolar paylaşacağız. Balık videoları paylaşacağız. Arkadaşlar montajını yaparken bunların fiyatlarını eklerim ya da alt tarafa linklerini atarım arkadaşlar. Siz de oradan alırsınız. Ama gerçekten şu biraz sadece boyut olarak küçük geldi ama bu da yani her balıkçının kalite olarak çok iyi arkadaşlar. Sadece gözüme biraz küçük geldi. Yani göründüğünden küçük geldi orada sitedeki göründüğünden. Ama çok sert, çok güzel, çok keskin gözüküyor arkadaşlar. Halka takmak için biliyorsunuz biz deniz balıkçılığını da şimdiye kadar gittiğimiz yerde size deniz balıkçılığı çekmedik. Çünkü denizde deniz balıkçılığıyla uğraşırken uğraş çok, emek çok, işte yemsar, bir sürü işi var. O yüzden video çekmedik ama bundan sonra gittiğimizde sizlere çekeceğiz. Ama yaz ama kış. Kış zamanı arkadaşlar yine burada iç sularımızda yakalanabilecek balıklar var. Dişli veya normal balıklar var. Onları yakalamaya gittiğimizde de göreceksiniz. Bu cihazları kullanacağız ve size performans ürünü olarak da tanıtacağız bunları. Fiyat performansları da güzel. İnşallah umarım ki Mera'da da performansları düzgün olur. Balıkçı Kartal Okyanus Pet Shop'tan sizlere gönül dolusu selamlar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Dostça kalın.